Türkiye'de İş Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Kazakistan Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Sayın Nurettin Amankul ile birlikteyiz. Türkiye ve Kazakistan aslında ortak tarihi ve kültürel bağlara sahip iki kardeş ülke. Bugün bu güçlü ilişkilerin ekonomik çerçevesinden değerlendireceğiz. Ticari boyutlarını, iş dünyasına sundukları fırsatları konuşacağız. Öncelikle programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Türkiye ile Kazakistan arasındaki güçlü işbirliklerini ve potansiyel iş fırsatlarını konuşmaya başlamadan önce sizden kısaca Kazakistan ekonomik vizyonu ve dış yatırım stratejileri hakkında kısa bir bilgi almak isterim ben.
Öncelikle yani bugün vakit ayırıp bizimle böyle bir röportaj yaptığınız için in içten kendi adıma ve konsolosluğumuz adına bir e, şükranlarımı sunuyorum. Kısaca Kazakistan ekonomisine geleceksek, Kazakistan ekonomisi bildiğiniz üzere hızlı gelişmekte olan ekonomilerden birisi. Bizim geçen sene iki bin yirmi dört yıl sonucuna göre ekonomi büyümemiz dört nokta sekiz oldu yüzden. Bazı sektörler, özellikle mesela inşaat sektörü yüzde on üç büyüdü, tarım sektörü yüzde on üç virgül yedi büyüdü, ulaşım sektörü sekiz virgül beş büyüdü, imalat sanayisi yüzde altı civarında büyüdü. Ülkelerimizdeki bu yani büyümenin arkasında tabii ki hükümetimiz tarafından başta Cumhurbaşkanı olmak üzere uyguladığımız yatırım siyaseti var. Yatırım çekme sadece iç yatırım değil de yani aynı anda da dışarıdan yatırımla ilgili. Hükümetimizin tarafından on sekiz Ekim, yanlış hatırlamazsam on sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yatırım politikasının yeni konsepti kabul edildi. Yani bu konsepte göre biz önümüzdeki yıllardaki mesela iki bin on üç yirmi üç yıllar arasında Kazakistan ekonomisi iki yüz kırk yedi milyar dolar civarında yatırım gelirse biz bu rakamı, bu miktarı iki bin yirmi dokuz yılına kadar dört yüz yirmi iki milyar dolara bir çıkartmayı öngörüyoruz. Öyle bir hedeflerimiz var. O yüzden de biz tüm yatırımcılarımıza, yabancı yatırımcılarımıza, başta Türk kardeşlerimiz olmak üzere çok böyle aktif çalışmaları yürütmekteyiz.
Ee, Kazakistan ve Türkiye aslında kardeş iki ülke diyebiliriz. Peki Türkiye ile Kazakistan arasındaki diplomatik ilişkilerin tarihini günümüzde değerlendirecek olursanız neler söyleyebilirsiniz?
Yani yerde bizim diplomatik ilişkilere geleceksek, evet siz söylediğiniz gibi biz dosttan ziyade kardeş ülkeleriz. Bizdeki diplomatik ilişkilerimiz iki Mart bin dokuz yüz doksan iki yılında iki taraf olarak karşılıklı kabul edildi. Diplomatik ilişkilerimiz yani o günden itibaren başladı diyebiliriz. Ama tabii ki diplomatik ilişkilerimiz geçtiğimiz yıllarda gelişmekte olan olup iki bin yirmi iki on Mayıs tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız Kasım Cömert Tokayev'in Türkiye'ye ziyareti kapsamında daha önceki stratejik işbirliğimiz genişletilmiş stratejik işbirliği olarak imzalandı. Şimdi de hükümetler tarafında gerek olsa, gerekir olsa ayrıca da bir bakanlıkta kurumlar tarafında başkonsolosluk büyükelçiliğimiz olarak da aktif yürütülmektedir. yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Ankara'da Karma Komisyonu'nun on üçüncü toplantısı geçti. Bu toplantıdaki eş başkan Kazak tarafından bizzat Başbakanımız Oljas Bektenov, Türkiye tarafından da eş başkan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Yani bu şunun örneğini veriyor. Yani ilişkilerimiz Karma Ekonomi Komisyonu olsun, her başka da kurumlarda olsun en üst düzeyde. Yani Karma Ekonomi Komisyonu'nun bir Kazak tarafından da başbakan olması, Türkiye tarafından da Cumhurbaşkanı yardımcısı olması, yani eş başkan olarak bu ilişkilerimizin en üst düzeyde olduğunu göstermektedir.
Türk iş dünyası için peki Kazakistan pazarında öne çıkan sektörler ve yatırım alanları nelerdir?
Yani kısaca yatırımlara geleceksek o zaman şunu söyleyebilirim. Yani bugünlerde Türk yatırımcıları Kazakistan'da en aktif yatırımcılardan birisi olarak sayılır. Bugüne kadar Türk iş adamlarının sermayesiyle ülkemizde seksenden fazla yatırım projesi hayata geçirdi. Bu Türk iş adamlarının özelliği bu yatırımlar Kazakistan'ın ham madde olmayan, yani imalat sanayisi, tarım, gıda, lojistik gibi Kazakistan'ın öncelikli sektörlerinde hayata geçirmektedir. Yani kısaca birkaç örnek vereceksek, yani mesela Türkiye'deki ilaç sektörünün en büyük üreticilerinden biri olan Abdi İbrahimli Nobel'in Kazakistan'da fabrikası bulunmaktadır. Yine Türkiye savunma sanayisinin öncü şirketlerinden birisi olan Aselsan'ın da Kazakistan'da fabrikası bulunmaktadır. Mesela Anadolu Holding'in Kazakistan'da beş tane fabrikası bulunmaktadır. Son meşrubat fabrikası yanlış hatırlamasam iki bin yirmi dört yılında Nisan ayında açıldı. Bunun dışında mesela Ülker'in biliyorsunuz Yıldız Holding'in Kazakistan'da fabrikası bulunuyor. Borusan Holding'in Karaganda ilinde çok güzel böyle bir hem servis hem de imalat merkezi bulunuyor gibi gibi örneklerimiz çoktur. Tabii ki biz bu elde ettiğimiz başarılarla kalmak istemeyiz. Her gün biz kendi tarafımızdan Sayın Büyükelçimiz, Büyükelçiliğimiz başta olmak üzere gerekli çalışmaları yürütmektedir. Bizim bugün değerli hedefimiz yani Kazakistan'daki Türk yatırımlarını, fabrikalarının sayısını fazla olmasını arttırmak isteriz.
Şimdi yatırımlardan bahsetmişken geçtiğimiz günlerde oldukça stratejik bir satın alma gerçekleşti. Ülkemizin en önemli pazar yerlerinden bir tanesi Hepsiburada'yı Kazakistanlı bir iş insanı satın aldı. Bu satın almanın sonucunda ikili ticaretimizin nasıl gelişeceğini, değişeceğini düşünüyorsunuz?
Yani e, haklısınız. Evet, bizim Kaspi şirketimiz Hepsiburada'dan yüzde altmış beş hisse değerini yanlış hatırlamasam satın almış oldu ve bu son yıllardaki bizim Kazakistan'ın en büyük yatırımlardan birisi olarak sayılır. Yani yatırımlara gelecekse kısaca size şöyle bir rakam vereyim. Bugüne kadar Türk yatırımcıları bizim ekonomi, Türk yatırımcı, yatırımcıları Kazak ekonomisinde toplam değeri beş nokta iki milyar dolar civarında yatırım yaptı. Bizim Kazak şirketleri Türkiye piyasasına, Türkiye ekonomisine iki nokta iki milyar dolar yatırım yaptı. Yani toplamda yedi nokta dört milyarlık bir karşılıklı yatırım bulunuyor diye söyleyebiliriz. Tabii ki Hepsiburada Kaspi'nin alması, Kaspi öncelikle Kazakistan'daki çok böyle gelişmiş bir fintech I T sistemidir. Yani Kazakistan genel olarak da I T konusunda yani iletişim teknolojisi olarak dünyadaki hızlı gelişen ülkelerin birisidir. Kaspi'nin Hepsiburada'yı alması öncelikle tabii ki yani iki ülke arasındaki ekonomi işbirliğini daha da güçlendireceğinden eminiz. Bir. İkinci konuda Kaspi üzerinden de belki de bizim başka Kazak şirketleri Türkiye'ye yatırım yapmaya başlayabilir. Üçüncü konuda aklıma gelen bu bizim Kazak şirketlerinin, Kazak ürünlerinin Türkiye piyasasına ihracatı yapılması. Çünkü biz son yıllarda hükümetlerimiz tarafından Cumhurbaşkanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanlarımız Kasım Cömert Tokayev ve Recep Tayyip Erdoğan'ın iki hükümete verdiği bir talimat var. Bu talimatta orta vadede karşılıklı ihracat ithalatı beş milyara, uzun vadede on milyara yetiştirmek. iki bin yirmi dört sonucuna göre karşılıklı ticaret hacmimiz beş milyar dolara ulaştı. Yani e, tabii ki potansiyel daha çok var. Ben az önce söylediğim gibi e, iki hükümet arasında bir karma ekonomi komisyonu çalışmaktadır. Bu karma ekonomi komisyonu tarafından iki devlet arasındaki bakanlıkların gerekirse başka da kurumların çalışması gereken ön hedefler var. Bu hedeflere doğrultusunda biz önümüzdeki yıllarda inşallah karşılıklı ticaretimizi beş milyardan on milyara çıkartmaya hedef koyuyoruz. Dediğim gibi bu hedefi hayata geçirmekte bence Hepsiburada'nın satın alması da bir role sahip olacaktır.
Peki şu konuya da biraz değinecek olursak, özellikle son günlerde genelde ülkelerin gündeminde yeşil dönüşüm ve teknolojik dönüşüm mevcut. Bu kapsamda Kazakistan'ın politikaları nelerdir? Siz nasıl bir politika yürütüyorsunuz?
Yani e, bizim Kazakistan için yeşil dönüşüm çok önemlidir. Yani özellikle bize bugünlerde bu Enerji Bakanlığımız tarafından yenilenebilir enerji kaynaklarına önem vermektedir. Her sene bakanlık tarafından farklı rüzgar, güneş ve hidroelektrik santralleri başta olmak üzere hedefimiz e, bugünlerde biz tükettiğimiz enerjinin tahmini yüzde altısını yenilenebilir e, enerjilerden almaktadır. Yani buna e, yanı sıra hedefimiz iki bin altmış yılına kadar tükettiğimiz enerjinin yüzde seksenini yenilenebilir enerjiden almaktadır. Biz biliyorsunuz bu e, Paris Anlaşması'nı imzalamıştık. Dolayısıyla hükümetimizin tarafından bu Paris Anlaşması'nın hedeflerini hayata geçirmekle ilgili devlet tarafından gerekli çalışmalar yapılmaktadır.
Hı hı. Peki Türk Birliği'nin bölgesel işbirliği ve ekonomik entegrasyonu açısından sunduğu avantajlar neler sizce?
Yani bildiğiniz üzere yani her sene geçtiğimizde yani Cumhurbaşkanlarımız tarafından kurulan ve yürütülmekte olan Türk Devletler Teşkilatı çalışmaktadır. Bu teşkilat kapsamında bir önceki başkan yani başkanlık bizdeydi, Kazakistan'daydı. iki bin yirmi üç Kasım ayında toplantı başkentimiz Astana'da geçmiştir. Sayın Cumhurbaşkanlarımız katılımıyla. Bu toplantılar kapsamında ülkelerimiz arasındaki ekonomi işbirliğini daha da böyle aralarımızda yakınlaştırmak ve derinleştirmek için yani e, gerekli yaptığı çalışmalar dediğim gibi yürütülmektedir. Mesela bir örneği vereceksem son toplantılarının birinde Cumhurbaşkanlarımız tarafından ortak Türk Yatırım Fonu kuruldu. Bu Türk Yatırım Fonu'nda merkezi İstanbul'da. Bu Türk Yatırım Fonu artık Faaliyete geçiyor diyebiliriz. Bu yatırım fonu kapsamında ülkelerimiz arasındaki önemli büyük projeleri finansman desteği sağlanacaktır. Ülkelerimiz arasındaki en önemli girişimlerden biri budur. Tabii ki başka alanlarda da dediğim gibi ilişkilerimiz gelişmektedir. Karşılıklı mesela yatırımlarda bir sürü Türk şirketleri bugün Kazakistan'da yatırımlarını yapıyorlar, devam ediyorlar. Mesela örnek vereceksek Türkiye'nin S-System şirketiyle L C Y K K Kazakistan'da yatırımları bulunuyor. Bunlar şey lojistik sektöründe. Bunun dışında mesela Cambul ilinde Yıldırım Holding Kazakistan'ın ilk ve tek, ilk bugüne kadar ilk olan soda külü fabrikasının inşaatını yürütmektedir. Bu fabrika inşallah iki bin tahmini yirmi altı sonunda inşaatı bittiğinde faaliyete geçtiğinde Kazakistan'ın net soda külü açısından ithalatçıdan ihracatçı konumuna getirecekler. Yani bunun dışında yapılan bir sürü projeler var. Mesela büyük satın almaların birisi son yıllardaki Türkiye'lik biliyorsunuz boya sektörünün öncüsü, lideri Filli Boya var. Filli Boya bizim Kazakistanlı Alina grubun hisselerini çok kısmını satın aldı ve faaliyetlerini yürütmektedir. Bunun dışında tabii ki mesela çok Kazakistan aktif gelişen sektörlerin birisi de bu madencilik. Madencilik alanında Eczacıbaşı'nın faaliyetleri bulunuyor. Farklı farklı yani projelerimiz hayata geçirmektedir.
Az önce de bahsettiniz Türk Devletleri Teşkilatı. E, kısaca aslında faaliyet alanlarından da bahsettiniz ama sizin de dediğiniz gibi aslında teşkilatın her geçen gün kapsam alanı genişliyor. Peki bu teşkilat Kazakistan için tam olarak ne ifade ediyor? Yani siz bu teşkilatın geleceğine yönelik neler düşünüyorsunuz?
Türk Devletleri Teşkilatı'na gireceksek tabii ki söylediğim gibi Türk Devletleri Teşkilatı'nın ana hedefi iki ülke, ülkelerimiz, kardeş ülkelerimiz arasındaki her alanda kültür olsun, ekonomi olsun, başka da alanlarda işbirliği daha da güçlendirmek, gelişmektedir. Teşkilatın genel sekreterliği ofisi İstanbul'da bulunmaktadır. Her ülkeden bu teşkilat kapsamında çalışan bizim temsilcilerimiz, diplomatlarımız mevcuttur. Herkese kendi alanındaki işbirliği geliştirmek isterler ama kardeş ülkeler arasındaki işbirliği sadece bu teşkilat kapsamında değil, aynı anda da farklı kurumlar var. Mesela iki gün önce belki duymuşsunuz, İstanbul'da Türk devletlerinin parlamentolar arasında bir toplantı hayata geçirmişti. Yani bunun dışında Astana'da Türk Akademisi çalışmaktadır bildiğiniz üzere. Bunun dışında dediğim gibi az önce ifade ettiğim İstanbul'da Türk Yatırım Fonu var. Yani her kurum her gün geçtikçe kardeş ülkeler arasındaki farklı alandaki işbirliği geliştirmektedir.
Peki geleceğine yönelik neler düşünüyorsunuz? Kapsam alanını ne kadar artırabilir bu teşkilat?
Bence <laughs> böyle bir soruları teşkilatın genel sekreterliğine sormak gerekiyor ama yani bana göre tabii ki biz gördüğümüzde üzere her alanda gerçekten ilişkiler gelişiyor.
Hı hı.
Yani her alanda gelişiyor, ekonomi alanı olsun, başka da alanı olsun.
Hı hı.
Mesela örneklerin birisi Türk Yatırım Fonu'nun kurulması.
Hı.
Bunda mesela yedi sekiz sene önce, on sene önce böyle bir yatırım fonu yoktu. Şimdi yatırım fonu var. Yatırım fonu da artık iki ülkeler arasındaki önemli büyük projelerle finansman desteğinde bulunacaktır. Yani bu bence çok büyük katkılardan birisi diye sayabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak peki gelecekte tekrar Türkiye ve Kazakistan'a dönecek olursak, gelecekte iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin daha da güçlenmesi için hangi stratejik adımların atılması gerekiyor Sizce?
Yani biz söylediğimiz gibi bizim orta vadedeki hedefimiz beş milyar dolar, uzun vadede on milyar dolar demiştim az önce. E, tabii ki biz iki bin yirmi dört yılının son, sonuna göre biz beş milyar dolarlık bir karşılıklı ihracat ithalatı yakaladık. Şimdiki hedefimiz bunu daha da büyütmek. Biz bu için Sayın Büyükelçimiz, Sayın Dışişleri Bakanımız başta olmak üzere gerekli çalışmalar yürütmektedir. Bugün de Türkiye'deki önemli markalar zincirlerle Kazak malının ihracat edilmesi konusunda gerekli çalışmalar yürütülmektedir. Tabii ki bizim hedefimiz mesela Türkiye piyasasına mümkün olan ürünlerin hangisi fizibilse ve piyasada rekabetçi olabilecek bir ürünleri sunmaktadır. Bugün de Kazakistan'ın Türkiye'ye ihracatı üç nokta üç milyar dolar seviyesinde. Biz bunun daha da genişletebileceğimizden eminiz. Kazakistan biliyorsunuz dünyanın toprak açısından dokuzuncu büyük ülkesidir. Yani Kazakistan'da altın madeninden tutun, altın, gümüş, bakırdan tutun, buğday, mercimek, nohut, her türlü ürünler yetişmektedir. Yani biz karşılıklı bizde eksik olan ürünleri Türkiye'den alıp Türkiye'de eksik olan ürünleri Türkiye'ye ihracat edip birbirimiz ekonomimizi daha da güçlendirebiliriz. Bu açıdan dediğim gibi bu tekrar Karma Ekonomik Komisyon kapsamında gerekli çalışmalar yürütmektedir. Biz tabii ki bununla ilişkilerimiz durmaması gerekiyor. Kazakistan yatırım, özellikle ben söylemek istedim, yatırım açısından Türk kardeşlerimiz için olmazsa olmaz önemli piyasalardan birisi. Çünkü biz Kazakistan, Kırgızistan, Rusya, Belarus ve Ermenistan bir yüz seksen milyondan fazla bir Avrasya Gümrük Birliği'ni geliştirmek. Bizim Avrasya Gümrük Birliği'miz mevcuttur. Bunun dışında Orta Asya piyasası var. O yaklaşık elli milyon civarında kişiler. Yani Kazakistan'daki üretilen ürünler bu piyasaya, bu piyasalara rahat ihraç edilebilir. Yani bugün de Türk yatırımcıların Kazakistan'da çalışmaları için biz devlet tarafından gerekli destekler sunmaktayız. Yani ülkemizin her ilinde, her bölgesinde serbest ekonomi bölgeleriyle organize sanayi bölgeleri mevcut. Yani yatırım yapan Türk şirketlerine on yıllığına kadar vergisi, arazi vergisi, bir de emlak vergisi muafiyet sağlamaktayız. Bunun dışında yani yurt dışından gelecek ekipman, makine, cihazlar, ham maddede muafiyet sağlıyoruz. Yani ihracatta da bir sürü desteklerimiz bulunuyor. Yani biz sadece Türk yatırımcılarla görüşüp yani ülkemizle ilgili sadece bilgi vermiyoruz. Yani biz her adımda kendilerine sahip çıkıyor, destek oluyoruz. Mesela verilecek örneklerin birisi Mersin'de, Türkiye'de biliyorsunuz adı geçen Arbel Grup var. Arbella Makarna. Arbella Makarna biz bir önceki yıl Kazakistan'da bir yatırım yaptı. Biz mesela ilk tanışmaktan fabrikayı açana kadar elektrik, suyunu, bağlantılarını, komünikasyon bütün konularda tabii ki yanında oluyoruz, destek oluyoruz. Vize konusu olsun gerekirse başka da başka da konularda destek oluyoruz. Yani bizim hedeflerimiz sadece karşılıklı ihracat, ithalat arttırmak, tabii ki haklısınız. İkinci hedefimiz de Türk yatırımcılarının Kazakistan'da yatırım yapmak. Tabii ki eğer Kazak yatırımcıları Türkiye'ye yatırım yapmak istese o bizim açımızdan çok iyi bir şey. Biz seviniriz. Biz bugünlerde Büyükelçimiz başta olmak üzere bir sene içinde önemli bir çalışma yürüttük. Türkiye'de iş yapan genelde bir elli küsur şirketin listesini çıkarttık. Bizim şirket Kazak şirketlere. İnşallah bu Kazak şirketleriyle birlikte buradaki gerekli çalışmaları yürütmektedir. Yani karşılıklı yatırımımız, karşılıklı ihracatımız, ithalatımız artsın diye. Bununla birlikte dediğim gibi bizim için önemli olan oldukça fazla Türk yatırımcılar Kazakistan'a getiriyor. Çünkü Kazakistan gerçekten senede on milyarlarca yabancı sermaye çeken bir ülkedir. Kazakistan'ın finans sistemi gelişmiş, Kazakistan'ın mevzuatı gelişmiş ve bugünlerde fabrika sayısı olarak Türk şirketlerimiz yani Kazakistan'da ilk üçte diye söylesem yani yanlış söylemedim olur. Yani bütün dünya genelinde iki yüzden fazla ülke varsa Türk yatırımcılar Kazakistan'da ilk üç şirketlerden birisidir. Son yıllarda pandemiye rağmen yatırımlar yapılıyor. Biliyorsunuz iki bin yirmide biz bir yatırım bedeli olarak rekor kırmıştık Türkiye'den gelen. Ondan sonra iki asıl yatırım rekorunu biz iki bin yirmi birde kırdık. altı yüz seksen milyon dolarlık bir yatırım geldi. Yani Türk yatırımlarına geleceksek kısaca şunu eklemek isterim. Mesela iki bin beş iki bin on yıllarında ortalama Kazakistan'a Türkiye'den yıllık bazda gelen yatırım miktarı yüz elli beş yüz altmış milyon dolar olsa bu iki bin on on beşte üç yüz milyona çıkıyor. Bugünlerde bu net olarak dört yüz milyonun altına inmiyor. İlk dokuz ayda iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört full rakamı Mart, Nisan'da çıkacaktır. İlk iki bin yirmi dört ilk dokuz ayında Türkiye'den gelen yatırım yanlış hatırlamazsam dört yüz altmış dört milyon, milyon dolar geçti. Yani kısaca yıl sonunda rahat beş yüz milyon olacak diye inanabiliriz. Yani dokuz ayda dört yüz altmış dört ise üç ayda otuz altı milyon gelmez mi? E, bence fazla gelir.
Hı hı.
beş yüz elli altı yüze çıkabiliriz diye eminim.
Hı hı.
O yüzden dediğim gibi bunlar tabii ki bir yatırımcının gelmesi bu böyle şey iş değil. Çok hızlı, hızlı gelişen iş değil. Tabii bu yatırımcıyı bulmak gerekiyor. Bununla ikna ediyorsun, görüşüyorsun, Kazakistan'a götürüyorsun, Kazakistan'da bir sürü program yapıyorsun, organize sanayi bölgelere, teşviklere, her şeyi gösteriyorsun. Tabii ki bir yatırımcının ilk görüşmeden, tabii bu yatırımcıdan yatırımcıya değişir ama bir yatırımcının bir projeyi geçirme, hayata geçirmesi için bir seneden üç seneye kadar zaman alıyor. Ve fabrikasının bitmesi de daha bir iki sene, beş sene. Yani ilk görüşmeden fabrika açılışına kadar rahat üç beş sene geç, geçebilir. Yani bu kapsamlı iş. Yani biz yatırımcılara destek olmak için Başbakan bünyesinde, hükümetimiz bünyesinde yatırım ofisi çalışmaktadır. Yani böyle olan bazı kritik diyelim ki olan soruları o hükümet komisyon kapsamında görüşülmektedir ve gerekli kararlar o komisyon kapsamında alınmaktadır.
Çok teşekkür ederim Nurettin Bey. Kırmadınız, yayınımıza kat-, katıldığınız için özellikle. Ee, son olarak Son olarak sunduğunuz, e, fırsatlardan bahsettiniz ama son olarak Türk iş insanına özellikle neler söylemek istersiniz?
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Bir mesajınız var mı?
Evet, yani mesajım var, yani kısaca her şeyden önce yani her zaman dediğimiz gibi Kazakistan ve Türkiye dosttan ziyade kardeş ülkelerdir. Biz her zaman Türk yatırımcılarını Kazakistan'a görmekten son derece mutlu oluruz. Kazakistan Türk dünyasının ata toprağıdır. Biliyorsunuz Bu coğrafya, Orta Asya coğrafyası. O yüzden biz her Türk yatırımcılarına gelmesine her türlü desteği vermeye hazırız. Bizzat o sadece sözlü kalmamak için biz kendimiz, Sayın Büyükelçimiz başta olmak üzere, Sayın Bakanımız, Sayın Büyükelçimiz başta olmak üzere her yatırımcılarla tek tek ilgileniyoruz. Yani bu Kazakistan'da iş yapmış olan yatırımcılardan sorabilirsiniz. Kimseye böyle çağırıp da unutmadık. Her birisiyle irtibattayız. Yani ben başkonsolos olarak bizzat kendim e, günde üç beş şirketle görüşüyorum. Aynısı Büyükelçim yapıyor. Aynısını da ben diğer meslektaşlarım biliyorsunuz. Biz misyon olarak bu yıldan itibaren eskiden bizim Ankara'da Büyükelçilik vardı ve İstanbul Antalya Başkonsolosluğu. Bu yıldan itibaren bizim daha İzmir Başkonsolosluğumuz faaliyete geçti. Yani Kazakistan'ın Türkiye'deki misyon sayısı üçten dörte arttı. Yani bunun da hedefi, amacı ülkelerimiz arasındaki hem ekonomi, hem ticari, hem yatırım, hem de kültürel, insani bağları, ilişkileri geliştirmektedir. Yani Türkiye'de on iki binden fazla öğrencilerimiz okuyorlar. Yani Türk şirketleri Kazakistan'da yatırım yaptığı zaman en uygun yani iş, iş gücü hazırdır. Yani aynı anda dört dilde konuşan, Türkiye kültürünü, yemeğini bilen, çok eğitimli, çok vasıflı, çok kaliteli iş gücü hazırdır. Yani örnek olarak dediğim gibi Türk iş insanlarına verecek mesajımız Kazakistan bir kardeş ülkedir. Kazakistan ata topraklardır. O yüzden biz her zaman Türk iş, iş, iş insanlarını Kazakistan'da görmekten son derece mutlu oluruz. Fark etmiyor. Büyük olsun, küçük olsun. Biz kimseye ayrımcılık yapmıyoruz. Her yatırımcımız bizim için çok değerlidir, çok kıymetlidir. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.